Evet arkadaşlar, beşinci bölüm Forest. Ne yapacağız bu bölümde?
Yani bu, bu bölümde kanka bir keşif yapacağız. Seni bir şeye götürmek istiyorum. Şu deliğe götürmek istiyorum. Görmeni istiyorum yani.
Okey. Parsa.
Bakalım orada. Orada bir mağara biliyorum. Oraya götüreyim sizi. Gelin.
Parsa gel.
Yerli. Ben biliyorum Alp, bir tane ileride yerli gördüm ben. Sizin enerjiniz niye o kadar full ya? Ben beni beklesenize.
Gel. Shift'e basarak yüzme yaparsın.
Niye?
Enerjin hızlı biter.
Yemek yedim bekliyorum.
Gelin buradan abi. Çok uzakta değil zaten. Bilerek buraya kurdum. Buraya şey ne deniyor ona? E, çok fazla yerli gelmiyor. Bir tane bir yeri kurmuş mesela biz ilk başladığımızda parsayla. Her gün bir yerli geliyordu böyle.
Hmm.
Yani hem de gruplu bir altı yedi gruplar geliyor.
Altı tane, altı tane falan.
O yüzden alışkın olduğum için sıkıntı yaşamayalım diye oraya kurdum. En azından base'imizi kırmasınlar diye.
Belki ileride yer, şey, yerlilerin evi var. Dikkatli olun.
Tamam, tamam. Ederiz. Zaten üç kişiyiz ya. Çok zorlanmayız.
Tamam, mızrakla mı vurmak daha iyi, baltayla mı?
Baltayla.
Ee, baltayla şu an. Sonra bir tane mızrak yapacağız.
Evet,
Onunla daha iyi olur.
Okey.
bak burada vardı. Ben görmüştüm de.
Bak şunları kırın abi. Bunlardan şeyler çıkabiliyor. Güzel şeyler. Dikkat, dikkatli olun abi.
Ah şimdi tam sana vuracaktım ha.
Burada da bir şey.
Aa, güzel bir şey çıktı galiba.
Heh, şu ipleri alın. İpler lazım olacak. İpler lazım olacak. Tamam. Öyle böyle. Gelin abi. Heh, şunlara bakalım. Bunlara boş eşyalar var. Bunlara boş. Gidelim. Görüyor musunuz beyler?
Yerde kola buldum, şansa bak ya.
Aha gelmek üzereyiz.
Ne oldu?
Gelmek üzereyiz ya. Gelsene be. Afşin.
Gel gel buradan gel. Manzaraya bak.
Nasıl?
Fena.
Görüyor musun?
Hayır hayır, çukura bak çukura.
Çukuru gördün mü?
Aha, öndeki yer değil mi oğlum çukur?
Evet evet evet. Orada ayı gibi botlar var Parsa.
Belki solda mı abi?
Ayı gibi. Pardon Parsa diyorum artık.
Bok.
Pardon.
Boss boss boss.
Ha.
Atla, atlamayın ama atlamayın.
Kanka bir baksana Afşin.
Maşallah.
Helikopter falan düşmüş yere. Baksana.
Helikopter falan düşmüş normalde de şu an gösteremiyoruz. Çok kayarız. Dikkat edin.
Cidden maşallah yani.
Nasıl ineceğiz buraya?
Oraya normalde bir, bir mağaradan iniş var ama bilerek şu an inmeyeceğiz. Bak şurada bir tane yeşillik var görüyor musun? Bak bakıyor musun?
Hayır.
Bak yerde böyle ma- mağara şey inerken böyle bir yeşillik minik yeşillikler var.
Evet evet gördüm.
O, orada orada aslında görev var aslında. Oralara gidiyoruz da şu an gitmiyoruz.
Okey.
Ama biz aşağı inerken şey yaptık. Belki bak
Aynen bir bug yaptık kanka. Olay şu. Ee, şey ya neydi? Dört kişi atladık. Çok az canın kalıyor ama iniyorsun. Bir, bir yer var.
Anladım.
Ben tam olarak nereye götürecektim? Burada bir yer vardı ama. Buraya inmeyelim. Ölürüz.
Yerli hala çıkmadı ya yanımıza.
Ha burası burası tamam tamam. Yerli yakında çıkar ya.
Evet.
Adamların base'ine doğru gelmek üzereyiz yani.
Bir şey buldum. Ha, stickmiş.
Hatta bu bir tane mağara gezelim. Belki alırız mağarayı.
Hadi gezelim.
Aha.
Evet evet.
Bu, ye- bu yerden aslında ben her zaman korkarım abi.
Niye?
Bizim ilk yerleştiğimiz yer neresi biliyor musun? Bak şurası.
Hı. Hı.
Şuradaki taşlık yer. Burada her zaman yerli olur.
Hı.
Her zaman.
Burada değildik ya. Burada
Aha beyler.
Buradaydık.
aynen burada
İlk, ilk buradaydık.
Beyler beyler gelin gelin gelin.
buradaydık buradaydık aynen.
İlk buradaydık.
Afşin burada küçük ev yani
Solda da varlar.
Yerli var mı? Görüyor musunuz?
Göremedim.
ben göremedim.
Allah çok az yerli karşımıza çıkıyor. Çok garipsiyorum yani.
Aa çadır buldum beyler. Gelin gelin gelin.
Çadır önemli değil, sakın safe falan alma.
Ha içinde bir şey yok.
Aynen.
Beyler yerli ölüsü.
Aynen gördüm onu gördüm. Gelin o zaman sizi bir yere götüreyim. Canlar. Biraz gezdireyim, biraz kapışalım yani. Hep slow hep slow takılmayalım. Bari mağaralarına gidelim.
Erk çok garip.
Ne?
Hiç çıkmadı yerli onu.
Evet hiç yere çıkmıyor. Gerçekten garip ama modumuz normal yani. Yerli, yerlerin çıkacağı bir moddayız.
Emin misin?
Evet evet baktım. Az önce baktım. Gelin götüreyim sizi. Gelin gel.
Allah Allah.
Neyse abi çıkmasın zaten. Mağaradan mağaraya gideriz. Eğleniriz.
Hani oğlum.
Veya büyük, büyük çatışma çıkabilir. Dikkat edin.
Afşin tam ileride bizim ev, evimizde.
Ulan parsa. Lan. Niye?
Korktu mu Afşin ya?
Gelin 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 gelin.
E, hazır mısınız?
Erk, arkada bir tane mağara vardı zaten.
Aha medik buldum.
Ön, önden Afşin sen, önden Afşin, önden Afşin.
Önden açtım.
Tamam koşuyorum bekle.
Buyur Afşin.
Önden abi önden.
Arkandan geliyorum Afşin.
Meşaleyi yakayım mı Erk?
Aşağıya yakın abi, lazım olur.
Ya da çakmak iyidir ya.
Meşale yak ya. Çakmak çok aydınlatmıyor.
Emin misin?
Evet evet meşale yak.
Tamam bekleyin.
Abi gelin gelin. Önden, önden Afşin, önden.
Dur dur meşale yaksın. Dur dur meşale yaksın bekle.
Bir dakika beyler. Hadi gidelim.
Meşaleyi verebiliyor musun?
Hayır.
Hadi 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 tamam tamam.
Dur parsa.
Git.
Ananı avradını sik.
Ananı <laughs>
Yarasa amına koruma.
Buradan atlıyoruz abi.
Lan.
Korktum ama. Hayır ya söndü bekle.
Gelin abi, gelin gelin gelin.
Sevgili mi?
Çikolata var.
Erk çıkmadı ya.
Çakmak. Beyler ben bir çikolata yiyeyim mi? Bekle.
Tamam.
Oho gerek yok. Dört tane çikolata buldum. Geliyorum beyler.
Abi inanılmaz bir şekilde şey yok.
Yerli yok.
Yani yerli yok. Buralarda yerli olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum.
Parsen yerli gördün değil mi? Eminsin.
Aynen ben gördüm ya gelirken. Bu hatta şu kenarlarında alev falan çıkıyor. O adamı da gördüm yani.
Buralarda olması lazım. Yine dikkat edin.
Bir dakika aşağı bakıyoruz. Aa gel var var var.
Aha var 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 tamam.
Tamam tamam. Tamam beyler balta alın.
Ya durun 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 durun.
Bebeklerim var lan onların öyle. Ne onlar?
Aynen aynen böyle var. Bekleyin bekleyin. Şimdi ben bir, ben bir işte geliyor özel harekat yapacağım.
Molotof mu atsak?
Bekleyin.
Atalım mı erkek içince?
Ben hallediyorum bir tane. Bekleyin abi. Çekilin çekilin. Hilal bıyıklı bozkurt olacağım şimdi böyle. İlk şunları bir atayım ben.
<laughs> Yanından aha.
Ay çok kötü yere attım yani.
Tamam ben atıyorum atıyorum atıyorum.
Molotof söndü amına koyayım direkt.
Attım bir tane.
Ben attım bebeklere. Bebek yandı. Ama diğeri nasıl kaçtı erkek görüyor musun?
Ha ittirmeyin ittirmeyin beni.
Beyler ben şuraya bir tutunayım.
<laughs> İşte. Erk
Nasıl düştün lan?
Aa, hadi iniyoruz iniyoruz iniyoruz.
düştü erk düştü.
Yola yola yola.
Eee Afşin niye inmiyor?
Geldiler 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 geldiler.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Aa!
Lan amına kodumun oğlu gel buraya.
Sıkıştırdık sıkıştırdık.
Amına. Öleyim.
Bebekler de kes bebekler de kes. Bebekler sıkıntı.
Kaçmışlar.
Gel abi gel gel gel.
Onlar lootlanıyor muydu her?
Ne?
Erk nasıl düştü ya?
Yerler lootlanıyor muydu?
Yani burası çok e, bazı yerler yükleniyor. E şey, ben çok tutuştum abi.
Erk nasıl düştü ya Erk.
İn in in.
Gel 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 gel.
Shift'e basarak daha hızlı inebiliyorsun Erk.
Aynen abi.
Evet öyle yapıyorum zaten.
O ne lan Erk?
Güzel abi güzel.
Su bız gibi bız bız.
Buz buradan aşağı direkt inmeyin bu arada.
Gel buradalar buradalar. Gel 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 gel.
Dur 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 dur.
Aha geliyor geliyor geliyor. Onun avradını.
Saldır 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 saldır. Ölüyorum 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 saldırın.
Kaç geriye kaç geriye.
Arkada arkada da var arkada da var arkada da var arkada da var. Öldürün şunu öldürün şunu.
Işık tuttuğumuzda korkuyor beyler. Kaçıyor.
Bu arada öldürün beyler, tamamen öldürün.
Hayır bunu pişirip yiyek kanka.
Aynen. Aa bir dakika beyler. Biz şey yapmadık. Erkek gel ateşi verelim.
Ona gerek var mı?
Kemik, kemik alalım. Kemik kemik.
Nasıl alacağız kemik?
Kemikleri.
Neyle alıyorsun?
Erk.
Ben suyumu falan içtim, ben fullüm kanka.
Neyle alıyorsun neyle?
Alo Erk.
Efendim efendim efendim.
Kanka seni söyleyeceğim söyleyeceğim.
Neyle alıyorsun parça kemik?
Kemik kemiklerini alalım gel.
Tamam. Vurun vurun.
Nasıl nasıl?
Vurun, vurun.
Kuruyorum. Kanka yakacağız.
Ha durun.
Hayır nasıl alacaksın?
Dur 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 yapmayın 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 yapma. Afşin afşin yapma. Afşin yapma. Yak abi yak yak yak.
Yapma Afşin. Afşin at, at üstüne at. Erk gibi at. Kemik alacak, zırh yapacağız onlarla.
Aynen kemikle zırh yapıyorum.
Bacağı da atayım mı kanka? Envanterimde var. Pişirebiliyoruz mu bunu? <laughs>
Ee, bacağı pişirmiyorsun biraz.
Hı.
Parsa vururum sana. <laughs>
<laughs> Adamlarla öyle vursana.
Yok gidiyor ya. Ya şunlar at, gereksizmiş bu. Ne zaman pişiyor?
Birazdan pişir. Ağrı kesici olan var mı?
Ah oldu oldu beyler, alın alın alın.
Oldu oldu.
Aldınız mı? Herkes aldı mı?
Beyler dur dur iki tane daha atıyorum.
Tamam.
Hı.
Ne, nasıl yapıyorduk Pars'ı hatırlıyor musun?
Üç tane şey kemik.
Lan. Gel lan gel.
İki tane.
Gel lan gel.
Üç tane mi?
Gel lan gel.
Geldi geldi birisi geldi karşıda. Bebek geldi bebek geldi. Geldi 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 geldi.
Aynen. Altı tane kemik, iki tane kumaş. Öyleydi galiba. Hatırladım.
Lan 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 lan.
Arkadaşları geliyor.
Bende beş tane var ya. Ah bunu da alın.
Dur dur yakmaya götürüyorum ben.
Aynen.
Lütfen.
Altı tane kemik, iki tane kumaş ek.
Tamam.
Öyleydi.
Tamam.
Beyler yiyorum ben bacağı.
Gel. <chuckles>
Oh. İyi bok gibiymiş ananı sikeyim.
Zehirleneceğim ben. Evet destek. Gelsenize beyler beyler. Burada bir tane var. Kaçıyor geri.
Geliyor geliyor.
Geldi.
Bak yine bebek üstüme atladı ya.
Ha geldi geldi ölüyorum ölüyorum ben öldüm. Ben öldüm ben öldüm. Ben öldüm dikkat edin ben gelirim şimdi. Beni doğursanız da beni doğurun beni doğurun beni doğurun.
Kanka ben de düş- ölüyorum.
Herkes mi öldü?
Hayır ben yaşıyorum.
Arkanda arkanda arkanda.
Çık parça çık çık. Full canım benim ya.
Ne oldu lan bana? Öldüm ben de.
Nasıl doğuracağım sizi?
Ben doğdum ben doğdum. Ben doğdum şimdi.
Parça dur doğuruyorum.
Tamam.
Oy paralara bak. Mını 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 mını.
Onlar şeye iş yarıyor. Ateşe atıyorsun daha çok yakıyor.
Aha bebek. Amına. Parsa gel gel götür götür gel.
Beyler kemikleri alın. Beyler kemiklerini alın. Kemiklerini alın. Gel gel gel.
Tamam taşımaya getir. E nasıl yapacağız şimdi Parsa?
Aynen.
Hı?
Altı tane kemik, üç tane kumaş.
Lan.
Bak şimdi Afşin. Giydim değil mi? Bak koluma baksana Afşin.
Bekle, altı kemik.
Altı kemik, üç tane kumaş.
Kumaş. Kumaş nerede?
Ya şey işte kırmızı olan kumaş yazıyor bak.
Bu mu Parsa?
Bak kanka gösteriyorum sana. Bak kumaş bu.
Oldu mu?
Aynen aynen oldu. Bak kumaş bu. Evet evet oldu. Kol, bak benimki, bak benimki de oldu.
Çaldım Parsa. <laughs> Nerede ben görmüyorum zırh. Ha elinde.
Benimki kolumda.
Benimki?
Seninki omuzunda.
Al şunları.
Sende kolunda var ya şey.
Hı hı, anladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam hadi. Erk sen yaptın mı zırh? Afşin.
Ben ben öldüm ben öldüm. Ben bize geliyorum.
Bir tane daha yaptım Parsa. Bu nereye, bu nereme geldi?
Bacağına. Afşin.
Yap, yapmaya devam edeyim mi?
Sonra yaparız. Şu an var mı?
Var var. Bakayım var mı?
Tamam yap o zaman.
Ha yok.
Afşin bir de şey e, e, kırmızı bir tane şey var ya canın gözüküyor.
Ha.
Onda bir tık beyaz bir şey var.
Parsa yerli. Evet. Hastalık mı? Parsa yukarıda.
Hayır. O bir tık beyaz zırhın işte.
Ha okey.
Seninki bir tık, seninki iki tık. Erk neredesin?
Şunları düşür. Parsa
Dolaşıyorum
O değil o değil o.
geldi.
ben gelmek istiyorum.
Amına. Amına sikerim yat lan.
Kaçtın ya.
Abi burada şeyler var ya. Gelemem oğlum oraya. Çok fazlalar burada.
Kanka niye gittin sen? Bir daha seni öldürüyor ya.
Ne?
Biz seni kaldırmak zorunda kalıyoruz.
Ne?
Sen bayılınca Afşin e, zırhın gidiyor haberin olsun.
Anladım.
Bana geliyor, bana geliyor. Fuck bana geliyor, bana geliyor.
Erk aşağı inmeye çalış.
Fuck kapışıyoruz şu an.
Lan Erk sen neredesin ben anlamıyorum sen.
Allah üç beş kişiler bunlar. üç beş kişi ölüyorum ben
Bize doğru kaçmaya
Sen niye
ölüyorum öldüm.
çalış.
Öldüm ben öldüm.
Abi sen niye gittin?
Gitmedim öldüm lan.
Parsa çıkalım buradan. Onun kemiklerini al çıkalım yukarıya.
Ha sen öldün.
Evet.
Tamam kanka ben Erk se- şey Afşin seni doğurttu zannettim.
Doğramadım ki.
Erk sen evde misin peki şu an?
Yok abi evdeydim. Ben gelemiyorum zaten.
Tamam tamam dur.
Evde kal istiyorsan.
Dur geliyoruz. Onun kemiklerini al.
Yok ben eve de gidemiyorum şu an. Sıçmıştım ben yani.
Nasıl giremiyorsun ya eve?
Ben çok sıkıntılı bir yerdeyim. Uçaktayım şu an yani.
Ha uçakta doğuyor.
Parsa çıkak.
Ne oldu Afşin?
Çıkak erkeğin yanına.
Mağaraya o zaman girmiyoruz Afşin.
Evet sonra devam ederiz buraya.
Aynen.
Aynen öyle.
Kemikleri al da.
Ben ölümün yanına gidiyorum abi. Çünkü ölümün yanına gidemezsem eşyalarımı alamam. İtemsiz kalırım.
O zaman biz burada bekleyelim mi?
Kaç bir zırhın var Afşin?
İ- İki ölüm var. Birincisinden alacağım, ikincisinden de alırım.
Burada bekleyelim mi o zaman hep biz?
İsterseniz fark etmez benim için. Ya oraya gelmeye çalışıyorum ben de zor yani. Uzun.
Gel gel Afşin gel.
Tamam geliyorum. Ha karakter olduğu yerde kaldı benim. Heh.
Ama aldım abi eşyalarımı. Ama sizin oraya da geleceğim şimdi.
Sana doğru geliyoruz.
Ee, bir içecek içeyim. Yemeğim iyi var mı?
Afşin bunları da mı yaksak ya?
Yemeğim yok.
Gel gel yakalım.
Ya kaç parça? Kaça, nerelerim armorlu benim? Bayağı armorum var değil mi şu an?
Aynen.
Kardeşim Escobar misali. Attık. Paraları cayır cayır.
Erkin zırhı yok. Ben, benim senin kaç zırhın var? Üç mü?
Kanka benim üç zırhım eksik. üç eksik zırhım var.
Hepsi. Onun beyaz nokta şeyler var ya onları diyorum.
Tamam işte üç tane eksik sadece. Full neredeyse.
Benim sadece bir tane, benim sadece bir tane dolu.
Kanka bende şey de var. Deri zırh da var.
Biliyorum biliyorum. Bende sadece bir tane dolu.
Gelmeye çalışıyorum abi. Mağaranın önüne gelsenize beyler gelebiliyorsanız ben gelirim.
Tamam bir dakika kemikleri alalım geliyoruz.
Gelemiyorsanız ben gelirim.
Parsa.
Hı.
Akıyoruz parsa. <laughs> Nasıl?
Hı.
Duyuyor musun?
Neyi?
Şarkıyı.
Ha sen onu, onu, o bende de var duymuyorum.
E nasıl durduracağım? Heh.
Ben altıma yapmak üzereyim bu arada oğlum. Çok sıkıntı bir durumda.
Hmm, beyler erk ishal olmuş. Patır patır.
Ee,
Yaktınız mı?
Hadi ben yukarıya tırmanıyorum.
Tamam ben ikinci zırhımı giydim Afşin.
Geliyorum beyler, geliyorum.
Biz geliyoruz ya.
Tırmanmayın, geliyorum, tırmanmayın, geliyorum.
Kanka istiyorsan durdurayım videoyu, sen tuvalete git.
Lan öyle değil. Cidden yani oyunda altıma sıçtım yani.
Ha. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Allah'ım.
Abi ben çok üşüdüm ya. Bana acil ateş ateş. Geliyorum yanınıza şimdi.
Geldik.
Çakmağı yak, elini tut kanka.
Geliyorum. Geldim.
Lan niye o zaman bize uğraşıyorsun lan?
Nasıl kanka armorum?
Abi acil ısı güzel. Acil ısıtıcı lazım bana.
Şey mi sen zenci, zenci değil miydi lan? Bu ne ki?
Yak yak erki yak erki hadi.
Acil ısıtıcı lazım.
Nasıl meşale yapılıyor?
Üşüyor musun öyle?
Meşale yapın hadi. Götüm donuyor arkadaşlar. Titriyorum şu an.
Vallahi yaptım bir tane.
Allah abi. Şömine.
Gel gel.
<chuckles>
Ha, geçiyor geçiyor. Gel gidelim gel. Orayı hallettiniz mi siz?
Ay, onunla, onunla adam, onunla
Hallettik. Gel.
Ee, bana yemek ye- yemek yapın.
adam
Yap, yemeğiniz varsa yapsanız da bana beyler. Yemeğim yok.
Al kanka. Bir dakika. Ah.
Teşekkür ediyorum.
İyi mi durumun?
Tamam fena değil. Gelin abi. Orayı hallettiniz mi?
Evet evet. Bayağı ilerledik.
Abi. Bir tane daha bir yer var, oraya götüreceğim sizi.
Evet, bizim zırhımız falan iyi.
Bulabilirsem tabii orayı. Ay yandım. Çok pis yanıyor ya.
Ne oldu lan?
Yanıyor şimdi bir daha ölürse var ya.
Yani yok yok.
Su var oğlum.
Gelin abi iniyoruz.
Lan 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 susuzluktan ölüyormuşum bir dakika. Heh tamam.
Beni tek bırakmayın oğlum.
Geldik. Bir dakika.
Şurada ölüm var, onu alayım. Paraları alalım.
Onlar düşmüyor yani. Ama saatleri al. Saati alın. Dinamit falan yaparız.
Saat, saat lazım olacak.
Ee,
Ha burada var, burada var, burada. Şunu da alayım. Ateş yak, Parsa ateş yak.
Afşin gel Afşin. Afşin gel.
Parsa ateş yak.
Ben yine donuyorum.
Ha.
Ateş yak, ateş.
Biraz ileride mi yapsak Afşin ya? Belki bak
Kanka soğuğu nereden anlıyoruz Erk? Soğuk.
Ee, şu an her taraf buz kanka bende mesela. Oradan anlıyorum.
Ha okey.
ya, kenarlarında. Gelebiliyor musun adamlar? Gel yap.
Ateş yak, ateş.
Ha, dinamit yapmamız lazım. Yok lan.
Boş.
Gelin gelin buradan gidiyor. Ya ben, ben, ben donuyorum, bana artık bir şey yap.
Ateş yak, şu adamı da yakalım, Erk zırh yapsın Parsa hadi.
Tamam yapıyorum.
Adamı kaybettim anasını satayım. Nerede? Uçtu gitti adam lan.
Gelin abi gelin.
Erk uçma da bir. Sonra neye öldüm falan diyor. Bekle. Adamı koydun mu artık?
Yemek yemem lazım. Beyler.
Adam nerede?
Uçtu gitti.
Bu boş ver ya. Hadi beyler.
Yemek koysanıza beyler, benim yemeğim yok.
Al.
Lan öyle değil.
Yok başka yemeğim yok, al.
Tamam tamam sen de kalsın.
Abi burada çok fazla canavar sesi geliyor, ben aşağı iniyorum.
Ben şey yemekten bahsediyorum. Ben... Niye aşağı indin lan?
Yani çok fazla canavar sesi var, pek gitmek istemedim.
Allah Allah.
Abi önden siz, siz armorlusunuz, siz önden gidiyorsunuz arkadaşlar.
Aa Afşin geliyor. Dikkatli ol. Hadi vur.
Amına sokarım ha.
Lan bana.
Lan kayboldu.
Burada burada burada.
Bal baltayla içinden geçtim.
Geldi geldi, bir tane geldi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Yat lan yat.
Arkanda.
Yat lan. Amına.
Tamam gel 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 Afşin kuruyorum.
Kur aga şuraya gel gel.
Kanka şimdi hazır mısın? Çok büyük boss'la kapışacağız.
Tamam Afşinler yapalım.
Boss mu?
Sen de bir zırh yap abi.
Hı? O, oyunu bitirmek için bu kart lazım abi şimdi. Şimdi gideceğimiz yerde kart var, o.
Nerede? Ha okey. Kanka zırhın kırılıyor muydu?
Zırhın kırılabilir.
Ha bir tane kırılmış bende.
Neyse bir erkek de zırh yapsın.
Yok siz zırh yapın. Fullleyin, ben sonra yaparım.
Ben bir alkollerimi... Lan Allah kahretsin ya.
Ben de bir tane alkol içtim ya.
Ben yanlışlıkla alkol içtim.
Bir şey oluyor mu?
Erk nasıl bom- bomba yapıyordu Erk?
İstiyorsan Afşin bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Şimdi videoyu kapat. Ee, bir sonraki bölümde bunu yapalım.
Okey. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.